Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bugün yine bir ürün incelemesi yapacağız sizlerle beraber. Ara ara yapıyoruz biliyorsunuz. Kanalımı takip eden arkadaşlarımız bilir. Oynatma listesinde ürün inceleme kısmı var. Orada birçok ürünü tanıttık. Daha da tanıtmaya da devam edeceğiz. Bundan sonra daha fazla ürün tanıtacağız. Bunun da haberini vermek istiyorum. Şimdi elimizdeki ürün Rampage favory 7.1 ürünü. Rampage'i biliyorsunuzdur. Oyun kulaklıklarında zaten baya baya iyi. Hem fiyat performans açısından hem de gerçekten kalitesiyle üstün bir marka. Hiç kullanmayanlar için kesinlikle tavsiye ediyorum. Fakat benim oynatma listesinde sadece Rampage değil, HP gibi, daha başka modeller gibi birçok model, yani 30-40 TL'lik kulaklıklardan 200-300 TL'ye, hatta 500 TL'ye kadar birçok kulaklık tanıttım. Kulaklıklarda biz biliyorsunuz markaların bize sunmuş olduğu özelliklere bakıyoruz ve özellikler karşısında gerçekten bu özellikleri bize sunabiliyor mu? Bunların testlerine bakıyoruz, inceliyoruz veya deneyimlerimizi size aktarıyoruz. İşte şu kadar kullandık, şunun sonucunda bu şeklinde. Elimizden geldiğince sizlerin paranızın boşa gitmemesi açısından fiyat performans ürünleri olarak seçimler yapmanızı sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi bu Rampage'de ne tür özellikler var? Öncelikle size bir kutuyu göstermek istiyorum. Daha sonrasında ise gerekli teknik özelliklere de beraber bakacağız. Kutuyu elimize aldığımızda diğer kulaklıklara nazaran biraz daha büyük bir kulaklığı göreceksiniz kesinlikle. Petler ciddi manada büyük, bunu söyleyebilirim. Özellikle Trox, HP gibi modellere göre, Piranha gibi modellere göre baya baya büyük arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum şurada. Zaten birazdan teknik özelliklerine de bakacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir takım özellikler vermiş bize. Sanal 7.1 ses kalitesi, daha fazla yalıtım ve rahatlık için geniş kulak pedi, uzun süreli rahatlık için yumuşak kafa bandı, ayarlanabilir mikrofon, bağlantı tipi. Bunda bakın bağlantı tipi biraz daha farklı. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Bağlantı tipinde sadece USB olarak giriş yapabiliyorsunuz. Bunun avantajı dezavantajı artık size kalmış. Gürültü önleme teknolojisi 40 mm'lik güçlü hoparlör boyutu şeklinde bizlere göstermiş. Bu şekilde yeşil ve kırmızı modelleriyle çok fazla satışı olan bir ürün. Daha fazla sizlere sunabileceğim şöyle tasarım noktasında dediğim gibi 7.1 özelliği olan. Şimdi bunun bir de kutunun açılışına bakalım. Evet, ben de sizlerle birlikte beraber açacağım. Burada gördüğünüz gibi.
Şimdi önemli olan ürünü elimize aldığımızda nasıl bir hissin olduğu. Bu çok önemli bir durum biliyorsunuz. Evet, ürünü şu şekilde göstereyim sizlere. Ürün biraz büyük olduğu için haliyle kamera açısı olarak da biraz bize zorluk yapıyor. Bu şekilde çıkartıyoruz içerisinden. Evet, gördüğünüz gibi ürünümüzü çıkardık. Ürün kablosu gerçekten bugüne kadar hiç görmediğim bir kablodan çok fazla dayanıklı bir kablo. Böyle oyun kulaklıklarında dahi, hani bu tür mimardaki kulaklıklarda dahi bu şekilde kalite gerçekten güzel yani. İlk görüntü olarak etkileyici bir görünüm var. Petler derseniz zaten normal kulaklıktan fazlaca büyük ve daha konforlu duruyor. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı zaten hissediyorsunuzdur. Elinize alınca zaten göreceksiniz bunu. Burada gördüğünüz gibi uç kısmında bir ışık var. Bunu da birazdan sizlere göstereceğim. LED yerleri nerelerde, nasıl yanıyor onu da görmüş olacaksınız. Dediğim gibi şu USB kısmına biraz daha değinmek istiyorum. Şu uç kısmı şu şekilde altın kaplama gibi, hani altın renginde dediğimiz uçlardan ve gerçekten şöyle elinize aldığınızda kesinlikle ömürlük kullanabileceğiniz bir kablo. Zaten biliyorsunuz kulaklıklar genel olarak kablodan dolayı bozulmakta. Bunun da kablosu çok dayanıklı görünüyor. Ben uzun süreli bir kulaklık olacağını düşünüyorum. Şu sırt kısmında görüyorsunuz Rampage'in kendi burada ismi damgası bulunmakta. Şu üst kısımları var. Sanırım bunlar plastik. Yalnız bakın şu şekilde her türlü çevirebilirsiniz şu şekilde. Gayet rahat bir şekilde esnek olarak kullanabilirsiniz. Mikrofonu da sevdiğim bir özellik. Şöyle baktığınız zaman bakın istediğiniz yöne çevirebiliyorsunuz. O tarafta da kalıyor. Gayet güzel olmuş bu. Şimdi kafada tabii ki buna nereye bakmamız lazım? Evet, bunu arıyordum zaten. Gördüğünüz gibi burada bir ses ayar kısmı var. Bu da güzel bir özellik olmuş. Yani bu kullanırken bunun rahatlığını zaten hissedeceksiniz. Bazen kabloyu da koyabiliyorlar. Tamamen değişiyor. Ve bu kulaklıklarda genel olarak ben hep aynısından bahsediyorum ama gerçekten eksiklik var bu konuda. Şu mikrofon kısmını bir türlü bu şekilde açma kapama olarak ayrıca yapmıyorlar. Birçok kulaklıkta da yok zaten böyle bir şey. Maalesef o konuda bir eksi bir yönü var. Mesela oyun oynarken ola ki siz mikrofonunuzu kapatmak isteyeceksiniz. O durumda direkt buradan kapatmak isteyeceksiniz ama öyle bir şey maalesef yapamıyorsunuz. Şimdi daha başka sizlere gösterebileceğim şu iç kısımlarını göstereyim. Birazdan bunların ölçülerine de değineceğim. Zaten ekrandan da görüyorsunuz ciddi bir genişliği var. Bakın petlerin. Bunu birazdan kulağıma takınca zaten orada daha detaylı bilgi vereceğim sizlere.
2 yıl garantisi var gördüğünüz gibi. Oyuncu kulaklığı olduğunu gösteriyor. Rampage favory modeli garanti belgesi olarak bu şekilde basit, rahat bir şekilde kullanabileceğiniz mikrofonlu bir ürün. Şimdi gelelim Rampage'de özellikler nelerdir? Bunlara bir bakalım. Şimdi mesela bu teknik özellikler olarak sizlere sunduğu özellikleri söyleyeyim en başta. Mikrofonlu oyuncu kulaklığı olarak geçiyor bu kulaklığımız gördüğünüz gibi. Ve modelini söylemiştik favory diye. Burada uyumluluk olarak Windows 7, 8, 8.1, 10, iOS, Linux hepsine geçerli. Hepsinde de kullanılabiliyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Kulaküstü olarak geçiyor bunlar. USB tip A olarak görülmekte. Titreşim bunlarda yok. Onu belirteyim. Muhtemelen bu bana yorumlar kısmında bunu soracaksınızdır. Titreşim kısmı yok. LED olarak yeşil LED'ler var. 20 ila 20 kHz arasındaki frekans. Bu zaten insan kulağının duyabileceği bir özellik. Daha sonrasında ise burada sizlere söyleyebileceğim kanal yapısı. Evet, en çok önem verdiğim konulardan bir tanesi stereo kanal veya sanal 7.1 kanal yapısı olarak bu şekilde geçmekte. Mikrofon yönlendirmesi çok yönlü olarak görülmekte. Daha fazla size buradan tip olarak kulak üstü, başa takmalı olarak geçmekte. Farklı bir özellik olarak da özellikler bu şekilde. Size bunun fiyatından bahsedeyim. Şu anda bu ürün bana 150 TL'ye geldi. Fakat internette baktığınız zaman bunu daha üst veya daha alt fiyatlarda bulabilirsiniz. 150, 160, 170, 180, 190, 200'e kadar bunu satanlar var. Ekranda zaten bu fiyatları da görebiliyorsunuz. Şimdi bir de sizler için ben bilgisayarımda nasıl bir etki yapıyor onu göstermek istiyorum. Örnek bir ekran kaydı almak istiyorum. Tabii ki oyuncu kulaklığı için kullanılacak fakat acaba genelde ekran kaydedicilerde böyle bir sıkıntı oluyor. Dip sesler, sesler boğuk geliyor. Belki mikrofon çok kaliteli olabiliyor ama ekran kaydına geldiği zaman birçok sıkıntılar meydana gelebiliyor. Bu oyuncu kulaklığını ben bir de masaüstü bilgisayarda, daha doğrusu laptopta acaba nasıl performans verecek? Ekran kaydı olarak bize ne gibi ses kalitesi sunacak? Onu merak ediyorum. Şimdi o videoya geçelim.
Evet, şimdi de Rampage Favory 7.1 oyuncu kulaklığımızın bir de ekran kaydedicideki ses kalitesine bakacağız. Ben oyunlarda baktım, muazzam şekilde bütün sesleri algılayabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bir de hani farklı amaçlar için kullanabilecek kişiler için YouTube'da eğitim videosu olur, başka videolar çeken kişiler için ses kaydı, ekrandan ses kaydı yapanlar için nasıl bir performans verecek? Açıkçası bunu da merak ediyorum. Hem de o kişilere de biraz yararımız olmuş olur. Bu konuda da tecrübemiz olur. Şimdi kaydımı Devam edeceğim ama öncelikle zaten bu Rampage favory kulaklığı incelediğimiz için hem buradan da kendi sitesinden Rampage Go.tr'den gördüğünüz gibi buradan aynı zamanda özelliklerine de tek tek bakmış olalım. Hızlı bir şekilde incelemiş olalım. Hem zaten en doğru bilgiler kendi sitesindedir. Bakın burada da zaten pad boyutlarından, ondan sonra gördüğünüz gibi kablo uzunluklarından falan. Kulaklık pedi boyu 103 mm. Onu da zaten burada söylüyor. Hoparlör çapı 40 mm. Bunu da burada ölçüyü vermiş. Ki baktığınızda, ölçtüğünüzde buradaki ölçülerden bir tık daha, hatta daha büyük. Onu da söyleyebilirim. Malzeme olarak plastik gösterilmekte. Fakat bu kapağı yapısındaki o sırtlık kısımdaki yere mıknatıs koyduğunuz zaman yapışıyor. Muhtemelen içerisinde yine bir metal aksamlar var ama tabi çoğunluğu plastik olarak herhalde görüldüğü için bu şekilde yazmışlar. Ürünün ağırlığı 340 gram olarak görülmekte. Toplam ağırlık olarak ise 567 gram olarak görülmekte.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi ışıkların da ledlerin de nasıl yandığını sizlere göstermek istedim. Şu şekilde daha net bir şekilde görebilirsiniz. Yalnız şu mikrofon kısmındaki de sürekli yanıyor. Bunu söndüremiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bazıları onu takıntı haline getirebilir. Onu da söylemiş olayım. Normal USB olarak bunun bağlantısını yapıyorsunuz. Zaten biraz önce de gördüğünüz gibi ekran kaydının kalitesine baktık. Oyunlarda da baktık. Oyunlarda üst düzey bir sesi var. Onu da söyleyebilirim. Kulak petleri hiçbir şekilde kulağınızı yormuyor. Resmen yastık gibi çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve burada sırtlık kısmında da bunun rahat bir şekilde esneyebiliyor büyüklük küçüklük olarak. Onu da belirtmek istiyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa onlar da abone olurlarsa çok sevinirim.